Zümrüdüanka ve Altın Krallık Masalı. Bir zamanlar, uzak bir diyarın en yüksek dağlarının zirvesinde, Altın Krallık adı verilen bir yer varmış. Bu krallık, dünyanın en nadir kuşu olan Zümrüdüanka'nın yaşadığı yermiş. Zümrüdüanka, efsanevi güzellikte bir kuştu. Tüyleri altın rengindeydi ve kanatları açıldığında, tüm gökyüzü renk cümbüşüne dönüşürmüş. Ancak bu kuşun en büyük sırrı, her yüzyılda bir yeniden doğarak gençleşmesiydi. Her defasında, Zümrüdüanka'nın doğuşu krallık halkı tarafından büyük bir şenlik ve kutlamalarla karşılanırmış. Bir gün, krallığın prensesi Lila, bu kuşu görme hayaliyle büyümüş. O, Zümrüdüanka'nın sırrını öğrenmek ve altın tüylerini yakından görmek istiyormuş. Herkes ona bunun imkansız olduğunu söylese de, prensesin içindeki cesaret, onu bu yolda ilerlemeye zorlamıştı. Krallığın büyücüsü, prensesin kararlılığını görünce ona bir harita vermiş. Bu harita, Zümrüdüanka'nın yaşadığı dağın zirvesine giden tek yolu gösteriyormuş. Ancak, bu yolun zorlu ve tehlikelerle dolu olduğunu kimse söylememişti. Bir sabah, Prenses Lila hazırlıklarını yaparak yola çıkmış. Haritayı elinde tutarken, her adımda karşısına çıkan engelleri aşmış. Karanlık ormanlar, büyük göletler ve dikenli çalılar, ama her zorluk onu daha da güçlendirmiş. Birkaç gün sonra, Lila sonunda dağın zirvesine ulaşmıştı. Orada, Altın Krallığın en yüksek noktasında, Zümrüdüanka'nın yuvasını buldu. Kuş, altın tüyleriyle parıldayarak, dev kanatlarını açmış ve prensesi izliyormuş. Lila, heyecanla bir adım daha attı ve Zümrüdüanka ona bakarak yaklaştı. Zümrüdüanka, prensesin kalbindeki saf cesareti hissedip, ona bir tüy verdi. Tüy, prensesin elinde parladı ve birdenbire altın bir ışık yaymaya başladı. Bu ışık, tüm krallığı aydınlatmıştı. Zümrüdüanka, gerçekten görmek isteyenlere, cesaretin ve kararlılığın ödüllendirileceği zaman gelir, dedi ve kanatlarını sımsıkı kapatarak uçarak gökyüzüne yükseldi. Lila, elindeki tüyü sevgiyle tutarken, Zümrüdüanka'nın gizemli gücünün sadece bir simge olduğunu fark etti. Bu tüy, cesaretin ve sevginin gücünü simgeliyordu. Ve o günden sonra, her zaman kalbinde Zümrüdüanka'nın gücünü taşımaya devam etti. Son. Bu ve bunun gibi hikayelerin devamı için abone olabilir, like atabilir, öneri ve görüşleriniz için yorum yapabilirsiniz. Mutlu ve masallı kalmanız dileğiyle.